Nasıl gidiyor yeğen?
Vallahi pek iyi gitmiyor amca.
Gider, gider. Sen yeter ki ittirmesini bil.
Bu kız bu eve geldiği günden beri başımız beladan kurtulmadı amca. Bu son olayda iyice tuz biber ekti.
Cihan, abin bu işin peşini bırakmıyor. Ben yaptım de konu kapansın. Zaten Fırat abi ne yaptıysa senin için yaptı yeğenim. Eğer Baran işin içinde Fırat'ın olduğunu öğrenirse aile içi kan dökmeye kadar gider yeğenim bu iş. Daha yeni burnunu kırdı biliyorsun. Dizginleyemiyoruz abini. Gel bu işi üstlen. Mesele kendiliğinden kapansın. Abindir nihayetinde. Bir iki sesini yükseltir. Ama sana kıyamaz yeğen.
Abim kanlımızın kızıyla evlenerek çok büyük bir hata yaptı. Evet. Ona bu yüzden çok öfkeliyim. Bu da doğru. Ama ben ona hiçbir zaman yalan söylemedim amca. Hiçbir zaman. Her ne olursa olsun. Ne yaşanırsa yaşansın. Ona böyle bir yalan söylersem bu kardeşliğimize gölge düşürür.
Aslan parçası. Nasıl oldun?
E işte.
Koçum benim. Benim senin gibi kardeşim olacaktı. Yemin ediyorum omuzlarımda taşırdım, omuzlarımda. Ben Baran Ağa olsaydım, senin gibi mert, senin gibi yürekli bir kardeşim olduğu için gurur duyardım.
Amcasının aslan yeğeni, aslan aslan.
Sırf aile içinde daha fazla dağılmayalım diye. Kimseye bir zarar gelmesin diye söyledim bu yalanı.
Biliyorum koçum. Sağ ol.
Ama bir ikincisi daha olmayacak. Bunu bilin.
Yok yeğenim. Bir daha böyle bir şeye ihtiyaç olmayacak zaten. Sen içini ferah tut.
Merhamet sadece yakınlarına duyulacak bir şey değildir. Çevrendeki insanlara duyulması gereken bir duygudur. Bu da senin insanlığını gösterir.
Ailemden kalan son resmi almak istemiştim.
Onlar artık yok. Aileni unutacaksın. Bak geçelim şu bankada biraz muhabbet edelim. Kafamız dağılsın. Ah. Geç. Evlilik güzel şey böyle. Baksana. Nasıl mutlular. İnsanın hayatında böyle bir tane hayat arkadaşı olması lazım. Belki senin de vardır bir karın, bir nişanlın, bir sevgilin. Düşünsene belki şu an bir yerde senden haber bekliyor.
Bilmem. Hatırlamıyorum ki hiç.
Olamaz mı yani? Belki çok özledi seni.
Olabilir tabii. Keşke hatırlayabilse.
Bir düşün bari. He? Bir düşün. Hatırlarsın belki. Ya bir insan sevdiğini hiç unutur mu ya? Hem bak sana da yazık, o kıza da yazık.
Ben bir iki parça bir şey aldım. Çıkıyorum, tamam mı?
Ya ben de görmek istiyorum Cevdet'i.
Babacığım, annemle yengem yanında zaten.
Ya bana niye izin vermiyorsunuz ha? Ha? Aha.
Bu yüzden işte. Ay iyi misin?
İyiyim ya, iyiyim. İyiyim, siz de iyice hasta ettiniz beni. Ya bırakın gideyim ya.
Baba yatar mısın lütfen şuraya? Yat lütfen. Bak zaten belki yarına taburcu edebilirlermiş, öyle dediler. Merak etme, durumu iyi.
Baba zaten gece oldu bak, ilaç da veriyorlar. Cevdet çoktan uyumuştur. Olmadı sabah erkenden gelir görürsün, tamam mı? Hadi bak ben de gecikmeyeyim zaten, hadi. Tamam Zümrüt, babam sen de.
Havalar da bu yıl erken soğudu. Dikkat etmek lazım. Özellikle de akşamları.
Evet.
Sıkı giyinmek çok önemli. Yoksa insan bir soğuk kapmayı görsün. Yatak döşek yatıyor sonra.
Değil mi?
Dilan'ı da uyardım az önce. Bahçeye hava almaya çıkmış. Üstü de incecik. Aman hanım anne, size çok dikkat edin. Tam hastalık havası.
Dilan dışarıya mı çıktı? Hem de gecenin bu vaktinde.
Vallahi biraz bahçede dolaşacağım dedi ama... o işin bahanesiydi belki de. Bilemiyorum artık.
Hayırdır oğlum? Dibimizde ayı bağırırken. Bu ne keyif?
Ya bu Cihan'la Baran'ın atışmasını kaydetmiştim, onu izliyorum.
Vallahi mı diyor? Hani göster bakayım.
Beni ezip geçtin. Kız kaçtı. Anlaşma bitti. Ne yapsaydım? Anamın babamın kanını yerde mi bıraksaydım senin gibi? Hı?
Vay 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 vay. Hele benim aslanıma bak be.
Elimizde delil olmasın mı baba? Yarın bir gün polisler kapıya dayandığında tereyağından kıl çeker gibi ikisinden de kurtulacağız.
Bak bak gör. Oğlan nasıl yetiştirilir, feyz al biraz.
Koç bu, koç, koç.
Bak rüyamda gördüm. İyi değildi. Bana ihtiyacı var, hissediyorum. İzin ver, gideyim göreyim.
Baran. Kız yok gitmiş.
Ben nereye gittiğini biliyorum.
Gemi azıya aldı artık. Yol geçen hanım burası. Kafasına göre nasıl çekip gider?
Sus bak. Bak abi senin yüzünden bu halde. Ne zaman gelsem başıma bir derde giriyor. Gelme. Git buradan. Git buradan. Git. Sen Karabeylerin gelinisin artık. Senin evinde yurdunda orası. Anladın mı? Sok artık bunu kafana.